Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Müslüm var. Müslüm ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar dün cumartesi günü demiştim de cumartesi pazar, e, salı perşembe günü videomuz gelecek diye cumartesi günü gene bir işim çıktı. Çekemedim yani. Daha doğrusu telefonda bir iş çıktı. Müslüm'ün tabletinde.
Evet.
Neydi bir neydi sıkıntı yaşandı. O
Oyun bir arıza yaptı.
oyun arıza veriyordu ikide bir. Error veriyordu. Hata yani. Arkadaşlar bugün altın üç olmaya çalışacağız.
Evet.
İnşallah düşmeyiz.
Mesela altı üç olurken altın bire ilerleyemeyik.
<laughs>
Öyle var ya. Çok kötü olur. <laughs> Video gitmez.
Arkadaşlar altın üçgen altın bire düşmeyek.
Arkadaşlar bu videoyu size yetiştirmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar.
Evet.
Bu videoyu size yetiştirmeye çalışacağız.
Hı hı.
Sizin için. Arkadaşlar bir de Arif'in bazen cihazı donuyor da kusura bakmayın. Çünkü arkadaşlar benimki de donuyor. Ben de oynayamıyorum. Ben de oynayamıyorum arkadaşlar. Sonra zor oynuyor.
Ben de alıyorum. Aa, baga girdim ben.
Yere düştü. <laughs> Yok. Ha, baga girdim hakikaten.
Baga girdim sonra aha açıldım. Adamı gördüm, adam evde, adam evde.
Gördüm, ben de gördüm. Ben de gördüm.
Ne oldu bacak?
Yumrukla al.
Dama çık.
Aa, ben de yumrukla geliyorum adama.
Ama diğer bana soruyor.
Pıt. Hadi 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 gel, hadi gel. Oo, bana nasıl tek sıktı?
Oha, bana da yumruk ama.
Adam yumruk atıyor.
Bana da. Bana tek bir tane orada.
Yok oğlum, sana tek bir tane vursun da adam bana, ben adamın önündeyken bana sıktı. He, adamın önündeymişim oğlum, o zaman tabii sıkar.
Seni kaldırıyor. Beni yedi lan dün. Yukarıda adam var.
Biliyor. Can basım da dalacağım ben onun yanına.
Ben hala yumruk sandalye gelecek. Oo, öldürdü. Öldü.
Ben de yumrukla dalarım oğlum, o yumrukla dalıyorsa.
Arif delilik yapma. Arif.
Aa, canı bir, canı bir.
Arif.
Aa, sen nereden geldin?
Arif diğeri geldi. Arkadaşlar bu video
Arkadaşlar diğerin bakın canı altmış üç. Yani üç vuruşta bitirebilirim de.
Arkadaşlar bu videoyu sizin için yapacağız. Bir elde olmaz, iki elde arkadaşlar. Mecbur arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bir elde olmazsa altın üç olana kadar altın bire mi düştük? Vallahi altın birde herhalde kapatırım videoyu artık.
<laughs> Artık yani bence altın üçe düş, bire düşmez ya. Altın çıkarız ya biraz.
Altın yok, altın dört mü? Arkadaşlar altın dört mü ya da üç mü ne?
Adam çıktı.
Tam bilmiyorum.
Altın üç müydüm ben? Herhalde altın üçtüm ya.
Oha sana kaç tane sıktım ben? Kaç tane yirmi sekizlik sıktım ben? Çık oradan. Çık. Seni bir alak. Arkadan gideceğim.
Adam, adamları sıkıştırdık, hadi dalın. Adamlar hepsi tek bir evin içinde.
Oha leşimi çaldı.
Evin içindeyim.
Evet evin içinde. Arkasında buz koymuşlar. Can basayım ben bir.
Ya o bana da leş bırakın.
Aa beni öldürdü. Can ba basarken beni öldürdü.
Nerede nerede?
Şurada herhalde. Kaldır beni. Sen öne bana kal. Onu da bayılttı ya. Onu öldürdü. O içeriden sıkıyor. Aa bak o oradan içeriden sıkıyor.
Nereden?
Aa şu içeriden. Aa şu yürek e, Yüner var ya onun önünde.
Yunan.
He, onun ev evi. Ev. Ha orada. Orada sıkıyor. Abi sık abi sık sık abi.
Önüm mesaj geldi önüme.
Tam öldü öldü. Oh ölmedi.
Ya mesaj geldi, bozdu işimi ya. Ya adamı öldürdüm öldürdüm. Mesela sen niye geliyorsun ya?
Şimdi biraz iyi oynamam lazım.
Ya.
Biraz iyi oynamam lazım. Baya bir şey aldım da. Duvar şeyi aldım da önüme baya bir. Hadi sen önüme önüme git. Sen sık ya da ben sıkayım. Buz koy, koyayım ben önüme. Adam adam sana canım basar.
He.
Değil mi? O. Sana, sana canını basarak ikimiz de araya.
Hmm, gel.
Abi biraz yavaş lan.
Ama nasıl gideyim? Böyle böyle miydim?
Yürü.
Müslüm koşamıyorsun.
Hı?
He. Karakterin koşmuyor daha doğrusu. Aynı benim yaptığım gibi duvarın kenarından gelin ki. Adamlar sizi görmesin derken Müslüm ne yapıyorsun? Oğlum adam önümde Müslüm, ne yapıyorsun? Adama sıkmışım, kafasını ayarlamışım adamın, Müslüm önüme geldi buz koyuyor.
Aa, nerede adam?
Aa, bana bir kişi sıkıyor. Ben bir kişi bayılttım. Aa, adam arkadan gelmiş.
Hı, arkadan geliyorlar.
Evet, sık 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 sık. Sıkın önünde Müslüm, önünde. Neyse ben bir leş aldım ya. O yeter. Arkadaşlar leş görevini de yapıyorum. Hem bunu yapıyorum hem de leş görevini. Sen neredesin?
Ya!
Evet. Hadi odamda pompalı mı var ya? Oğlum Uzi ile mi dalınır adama?
Ben o zaten lan.
Adam Uzi ile dalıyor adam. Üf, adamda pompalı var. Bu Uzi ile dalmış adama.
Gel beni kaldır gel. Gel beni.
Ya ne yapıyorsun sen ya?
Buz atsaydı önüme.
Ne yapıyorsun?
Bak bak hareket de yapıyor. Hareket de yapıyor bir de.
Yaparsa yapsın ya.
Hareket de yapıyor yani.
Geliyor ne?
Çok ağrıma geldi. Onun ümüğünü sıkım yani olsun.
Ya oynuyoruz o kadar.
Ömer'i sıkıyor ha onu.
Adam bakmışız arkamızdan gelmiş.
Ben dama çıkacağım. Keskin nişancı olacağım. Ya. Ben keskin nişancı olacağım valla.
Hı.
Dama çıkacağım. Seni kollayacağım. Sen leş al. O şeyi al. Sen.
Çanta.
Ya çantayı al. Ben de alacağım da ben, ben de e, seninki bittikten sonra sıra bende bana kalır.
Arkadaşlar yirmi kişi öldürürsen Hadouken çeken bir tane çanta var.
Duket.
Güzel ya.
Ne ben de ben.
O güzel çanta ya.
Şuraya iki tane şey atayım da oraya.
E, çantam iki tane var da ama onu da istiyorum.
Valla benim hiç çantam yok. <laughs> Aduket.
Ben adamın arkasından gittim.
Adu.
Ya adam yok.
Çık, can kalmadı, çık. Can kalmadı, ne yapayım? Ne yapayım? Can kalmadı. Duvar koymasam ben ölecektim. Adu öldük. Bomba attı.
Ya niye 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 leşimi çalıyorsun niye?
Bomba atmasaydı ölmezdik.
Ya
Çabuk gelin. Çabuk gelin.
bu nasıl gelecek Müslüm oraya?
Gel gel. Güner. Öldük lan. Adu gel. Sıfır leşten ilerliyorum. Dört kişi, dört kişi asistim var. Hiç kişi Uzi alacağım la ben de. Vallahi.
Uzi alma, Uzi alma ya. Uzi kötü silah.
Onu yo adam iki kişi bayılttı şu anda. Adam önünde Arif. Adu. Oğlum kazanmamız lazım.
Bu kadar da kolaydı. Bir gram da zorlanmadım.
Kazanmamız lazım.
Hı. Bu kadar da kolaydı.
Şu, şu Arif şey yapmayak.
Bir gram da zorlanmadım.
Bir Uzi alalım. Bir pompalı alalım. Pompalı dört tane sıkıyor. Güzel. Tek bir pompalı alabildik.
Ne demek şimdi bu?
Evet arkadaşlar, Metehan.
Hı. Kardeşim konuşuyor. Hmm.
Ben de direkt yakına gidiyorum.
Hı.
Ongo yan. Yok lan, bir kişi de silah çalmışım ben.
<laughs> O benim silahımdı.
<laughs> Vallahi.
O benim silahımdı, sen aldın.
Ben arkadan dolanacağım.
Ben bıraktım o güzel silah. Ha kırk dört kırk dört vuruyor ama güzel silah. kırk dört vurması da güzel.
Roket.
O adam acaba oyundan mı çıktı? O adam...
Oha elli iki elli iki vuruyor. <laughs>
Evet, kafadan zaten tek sıkıyor.
Kafadan bir, bir kişi baktım. Kim bana sıktı dayı?
Ben gene adamların arkasındayım.
Lan arkadan gel. Biz ölürsek sen kurtarın bizi.
Dur ben bir bakıyorum.
Hala o benim bay
Oo, adam ta nereye çıkmış?
bayıttığımı benim şey yapıyor. Öldür. Orada bayıttım ya bir tane.
Arkadaşlar adamı görseniz.
Mermi kalmadı. Ben yakın dövüşe geçiyorum.
Tamam ben baktım.
Bak onun leşini ben alıcıydım ha. Onun
Seni kaldırayım ben. Dur lan dur. Dur oğlum dur lan. Tamam kaç.
C R Yücel'in yanında bir kişi var.
Güner.
Güner midir, Yücel midir? Adam arkadan gelmiş Maga yedi ile. Öldürün çabuk ölen bir adam ya.
Nasıl arkadaş?
Adam arkadan, arkamdan gelmiş. Müslüm. Oğlum o yirmi yirmi vuruyor. Niye onu aldın? Kötü silah bu. Hiç vurmuyor yani. Tabancayla aynı vuruyor. Bir tabancadan bir beş mermi daha fazla sıkıyor.
Olsun.
Bomba at. Bomban varsa yukarıya.
İçeri gir.
Adam arkanda Maga yedi sıkıyor. Bak pompalı sıkıyorsa öldürürsün.
Alan geldi.
Ha tamam o öldü öldü. Ama orada bekle işte Müslüm. Sen de kötü oğlum ya. He tamam. Tamam. Anladım. Ben başka birisini izliyormuşum. Onda da klavye delikanlısı var. Müslüm adamı ben o görmüştüm. O iyi oynayan adam. Çıkma buralara.
Şu yukarıda mı acaba? Oğlum alan.
Bak.
Evet, evet.
Adam üstünde üstünde üstünde. Aa bomba atsan ölecek. Canın da canın bir, canın bir, canın bir.
Bombam yok.
Orada can basılmaz.
Tamam öldü.
Oo Müslüme bak.
Dört leşten ilerliyor. <laughs>
Dört leş. Ben iki, üç leşim herhalde ben ya.
Bakalım. Sen
Müslüm bana pompalı alsana.
gel alayım. Bende var. Ha aldım. Bir kişi çaldım. Ha sen.
E biraz mermisini versene.
İşin gücün yok. Ben anca yeter.
Ya on tane mermi ver, on tane.
Oo tamam.
Sende elli tane falan vardır. İki tane mermiyle ben adama mı dalacağım?
Ah yirmi tane.
Hı, tamam o da olur. Hı.
Bende zaten kırk tane.
Beleş pompalı aldım. <laughs> Güzel.
Ne yapalım? Arkadaşımıza diyor muyum?
Hı.
Ulan karın içine baya bir kişi sık. Oo bayılttım bir kişi daha.
Bir kişi bayılttın mı?
He bayılttım.
Nasıl bayılttın da? Ben adam ben adamların arkasından gitmemişim.
Hang, hangar.
Adam görmemişim ben de.
Abi kişi daha bayılttım.
Bu, oğlum adamlar daldı mı?
Ne oğlum?
Direkt hepsi daldı.
Şu an iki kişi diğeri nerede?
Şu durumda bile ne leş düşünüyorum ya. Hayır hayır Maga yedi alma, bu daha iyi sıkıyor. Daha iyi vuruyor.
Oo tamam.
Hadi dört yapak. dört. dört yapak.
Kaç leş acaba? Kaç leşim acaba?
Evet.
Bak hele. <coughs> Evet arkadaşlar. <coughs>
Arkadaşlar kardeşim eve gideceğimiş. Kapıyı çalıyor.
Biraz ses gelebilir.
Daha üst seviye gaz ye yelekle gaz kaldım gel. Gaz kaldım gel bak. Gel bak. Aa burada. Aa Yasin bize şey yapmış, istek atmış.
Benim kaskım var var. Ha. Ha ben görmedim. Konuşursun sen, ben konuşamam ya.
Tamam ben konuşurum ya.
Arkadaşlar altın üç olunca bitiriyoruz. Bu el yok, altın dört herhalde ya. Adamları gördüm, adamlar hepsi damda. elli iki vurdum bir kişiye. Arkalarından gidiyorum ben adamların.
Ben de çıkacağım oraya.
Adam hemen üstümde, hemen üstümde.
Geliyorum ben. Senin yanına geliyorum şu an. Şu mermisi. Öldü mü?
Ya adamın canı bir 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 bir.
Nerede?
Canı bir bir. Pompalı mermisi yedi.
Öldü.
Tamam. Müslüm onu kill çek, kill çek direkt. Direkt buradan çık, bak kenardan çık, kenardan çık. Ortadan çıkma işte Müslüm. He. Bak buradan çık. Bak adam gördün, adam gördün, adamı gördün. Sık sık sık. He tamam. Bir tane, bir kişi falan kaldı. Dur bakayım. İki kişi kalmış. Müslüm sen de tek başınasın. Bomba var, bomban varsa oraya at.
Tamam bayılttım ben gidiyorum.
Orada bomban varsa bomba at.
Bombam yok.
Tamam. Hemen bu arada yapma işte öyle şeyler Müslüm ya. Gidiyorsun bilerek adama dalıyorsun ya.
Adama da birini bayılttım oğlum, diğerine sıkarım o kalkarken.
Birinin bay o kalkarken sıkamazsın, oraya çıkması zor.
Yo o da nasıl hemen biliyor musun çıkıyor. Oo.
Oradan çıkması zor.
Oo.
İnşallah eksi yemem.
<laughs> Kaç leş?
Ya eksi yedim. Şimdi al iki kere oyna. Yok boş ver Yasin oynamayı ya. Boş ver Yasin oynama.
Oğlum on leş yapmışım lan. on leş kaldı. Arif on leş kaldı. Arif on leş kaldı.
Yani.
Arif o benimkine on leş kaldı. Dikkatli ol.
Başlat Yasin, çağırma, başlat.
Kendisi geldi oğlum. Evet. Ee, Yasin video çekiyoruz. Evet başlat. Hadi hazır ver.
Dur bir saniye. Dur bir saniye bekle Yasin.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Yasin hadi bak, elinden gelen kadar iyi oynamaya çalışın Yasin, beni darama. Tamam. İkide bir silahla darıyorsun.
Yasin daha yeni on leşten çıktım.
Sen çıkarsın.
Tamam.
Bak iyi oynayak.
Mağaza e, sen sotama çalıştın.
Sen şey attım.
Videodayım, videodayım.
Sen uçurma attım. Oyun başladı. <laughs> Belki iyi bir şey çıkar.
<laughs> Evet öyle olabiliyor.
O neşten daha yeni çıktım Yasin.
Bak çok iyi oynayın bak. İki el oynayacak, altın dört olmaya çalış.
Oğlum ben daha yeni çok iyi oynadım. <laughs> Oynayabildiğim kadar oynadım yani ben.
Tamam oğlum. Ee, ben oynayamadım ki, ilk başta benim telefonum kastı.
Yasin oğlum ne yapıyorsun ya?
Yasin de biraz iyi oyna. Yasin iyi oyna bak. Yenilmemeye çalış, ölmemeye çalış.
Ben de alıyorum şunu.
Bak altın dörde gelmek istiyorum. Ben direkt adamların bölgesine daldım. O kimdi lan? Maymundu sanki bir kişi yanımda.
Hop var var sus.
Sus lan.
Lan ben adamların yanına gidiyorum Arif.
Yasin sanki ben adamların yanında değilim.
Arif sen yere inmişsin. Ağacın arkasındasın. Aa bayıldı.
Bil-
Kim bayıldı lan seni Arif?
Bu adam arkamdan gelmiş, görmedim.
Aa ben ona sıktım sıktım. Vurulmadı. En sonunda on on beş tane vurdum. Ölmedi.
Çok güzel giysi ya bu giysi. Adam tam kafasını ayarlamışım. Ben o bir kişi kaldıysa var.
Yağmazlık olmuş Arif bu adam.
He ya çok güzel giysi değil mi la? Ben çok seviyorum bak bu giysi ya. Bütün giysilerimi verin, bu giysiyi alın. Yani o kadar önemli.
Ben gidip leş.
Ben öldüm.
Hadi sıkma lan bana. Sıkma bana.
kırk üç canım.
Ya. Ya. Ya oğlum leş, leşimi saysın var ya.
Hep hep ya.
Hadi leşim saysın. Hadi.
Leşin sayılmıyor sayılmıyor.
Öldürdüm. Öldürmüştüm. Öldürmüştüm. Bir tane bayıltmıştım.
Bir kişi bayılttın da leş sayılmıyor işte öyle.
Canım yoktu. Canım yoktu. O yüzden gittim.
Arka.
Evet arkadaşlar. Video çekiyoruz.
Evet.
Yasin, Yasin, ay Yasin var ya, Yasin arkadaşlar.
Çok kil çalıyor.
Yasin olmasa yani kil çalmak diye bir şey olmaz.
Sen de olmasan kil çalmak diye bir şey olmaz.
Oğlum ama daha yeniki oyunda kim şey yaptı?
Killerimi çaldın.
Oğlum ben senin yanına bile gelmedim. O, o bize nasıl çıktı lan hemen?
Oo, diyorum.
Yerini belli ediyor.
Şaştım.
Yerini belli ediyor.
Sıkın kırın şu buzu. Aa adam bana nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor?
Bayılttım birisi.
Tamam tamam ben bir cam basıyorum.
Birisi daha baygın.
Oğlum leşlerimi nasıl çaldı ya? Kim çaldı?
Ya ya Yasin gel. Aa, e, Arif gel Arif.
Dur dur dur.
Yasin gel çabuk gel. Oğlum leş beni nasıl?
Arkadaşlar neydi, şarjım bitmek üzere de şarjım otuz dokuz falan. Bir şarja verim diye aldım.
Evet arkadaşlar şarjı bitiyor. Arif'in bitti. Şey bitti. Ne yapıyorsun? Öldüm ben öldüm. Öldüm. Öldüm karşımdaydı adam.
Biliyorum, gördüm.
Adam bana sıkıyor. Gel lan. Koş koş. Adamın canı, canı var ama
Az.
sağda.
Tam öldü. Aferin. Aferin.
Bu kadardı. Bir gram da zorlanmadım.
Aferin.
Arkadaşlar Müslüm sesi belki biraz gelmeyebilir. Çünkü şeydeyim de. Şarjım bitti. Şarjım yani az. O yüzden. Hadi iyi oynayın. Bak çok iyi. Şu an iyi oynamak lazım. Heh, tamam, odanın kapısını da kapattım.
Le le le.
Evet hadi hadi. Sana vuran kim? Müslüm.
Ben bayıldım oğlum ya onu.
Ben sanki bir kişi gördüm de.
Nasıl leş alıyor ya bu çocuğu?
Durun bir saniye, ben adamların arkasındayım. Adamlar size nereden sıkıyor?
Yanıma gel kardeşim.
Ben bir kişi bayılttım. Ben bir kişi öldürdüm. Ben bir kişi öldürdüm. Geleni meleni de alın.
Aa, evet. Orada gördüm. Evet, orada, evet. O, evet, evet. O yerdeydi.
Bu kadardı. Bir gram da zorlanmadım.
Kelleden iyi.
Oo Arif'e bak. Üç leşten ilerliyor Arif.
Müslüm buraya yelek bıraktım, alanı alsın.
He?
Yelek bıraktım oraya, alın bir kişi alsın.
Ben biliyorlar abi silahı.
Niye mermi bıraktın oğlum? Onu da sen at.
Müslüm ağına yok. Bir sorun
Daha tek bir seni vurdular. Bir kişi yanıma gelsin.
Ben yanına gelemem. Şu an adam önümde.
Koş Yasin koş. Yasin. Yukarıdan yukarıdan.
Ben bir kişi bayılttım.
Yasin canım yok can ver.
Hayır. Nerede A K alacağım ben?
Kalkan koydum ve beni nasıl öldürdü anlayamadım. Beni koy. Kalkanın yanına gel.
Geliyorum sizin yanınıza. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Gördüm.
Ö- bayılttım ben bir kişiyi. Ben bir kişi öldürdüm. Ben bir kişi öldürdüm. Sana sıkan kim Müslüm?
Nerede bu adam?